Ayetin belagatına bakar mısınız? Her şey Allah'ı tesbih eder mi dedi? Hayır. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin dedi. Metodolojiyi görüyor musunuz? Yani daha ikna edici bir şey. Anlatabiliyor muyum? Mesela siz dersiniz ki burada herkes beni tanır dersiniz. Bir de burada beni tanımayan bir adam bulamazsın ha dersiniz. Bütün mevcudatın tesbih etmesinin sebebi sana sürekli hatırlatmak. Tekrar ediyorum. Kainatta sen hatırla diye gül bile bir haftada ömrünü feda ederken, güneş işi gücü bırakıp her gün doğup batarken, aylar gecelerine ışık serperken, sen masada yatsan kalksan sürekli iş konuşsan, sürekli nefsinin hevasını konuşsan, sürekli dünyalığını konuşsan, koskocaman kainat israf oldu ama olmadı. Hesabını vereceğimiz çok mesele var, farkında mısınız? İslam'da sadece içki içildi mi içilmedi mi'nin hesabı yok demek ki, değil mi? Koskoca kainat israf edildikten sonra, kainat kitabı, koskoca kainat kitabı israf edildikten sonra acaba bizim böyle kültürel İslam'da sürekli konuştuklarımıza sıra gelecek mi? Gelmeyecek mi? Gelin biz bunu konuşalım. Çok önemli mesele var. Allah'ı tanımadık, Allah'ı bilmedikten sonra, bir adam yani lige girmedikten sonra o futbolcunun kırmızı kart yiyip yememesi konuşulmaz. Daha önemli bir mesele var ortada.